Suriye sınırında güvenli bölge için ilk adım mı atıldı? Türkiye'nin bölgeyi oluşturmak istediği noktada Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye'nin havadan desteklediği muhalifler iki köyü IŞİD'den aldı. Köylerin isimleri Harcele ve Derhala. Her ikisi de Türkmen köyü ve Kilis'in karşısındaki Azez'e bağlı. Köyler bir süredir IŞİD'in elindeydi. Örgüte karşı Türkmen grup Sultan Murat Tugayları harekete geçti ve köyleri IŞİD'den aldı. Tugaylar muhalif grup Fetih Ordusu bünyesinde yer alıyor. Karada ilerleyen Türkmen gruplara Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri hava operasyonlarıyla destek verdi. 70'ten fazla IŞİD militanı öldü, militanlar iç bölgelere çekildi. Anadolu Ajansı bu gelişmeyi Türkiye-Suriye sınırındaki güvenli bölge için ilk adım diye niteledi. Amerikan Dışişleri Bakanı Kerry hafta içi Suriye sınırında Türkiye ile ortak operasyon başlatmak üzereyiz demişti. İstanbul'da konuşan Amerikan Dışişleri Bakan Yardımcısı Antony Blinken da Türkiye ile gerçekleştirdiğimiz hava operasyonları ve karadan yürütülen çalışmalar sınırı IŞİD'den temizlemeye yardımcı olacak dedi.
Exhausted. We learned about some of the challenges, and it's very, very helpful to us and working with our partners in the Turkish government to see if we can further improve the conditions.
Hem Irak hem de Suriye'de IŞİD'i doğudan, kuzeyden ve güneyden sıkıştırıyoruz ifadesini kullandı. Türkiye, Cerablus ve Azez arasındaki bölgenin IŞİD'den arındırılmasını istiyor.